Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan kamera sönüyor. Lan ne oluyor? Lan lan lan. Eğer bu videoya üç bin like gelmezse hepinizi söyleyeceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar eğer bu videoya üç bin like gelmezse hepinizi öldürecek miyiz? Allah belanızı vermesin. Merhaba dostlar, kanalıma gel. Ben Mucit. Bugün sizlerle birlikte dizüstü Charlie Charlie Challenge yapacağız. Bu sefer normal sayıdan bahsetmiyorum. Bugün lanetli Charlie Charlie Challenge yapacağız. Lanetli Charlie Charlie en sinirli, en öfkeli, Hulk gibi sinirli, yani Hulk gibi öfkeli. Lanetli Charlie Charlie Challenge yapacağız. Lanetli Charlie Charlie bilmiyorsanız sanız çok sinirli ve ve çok sinirli ve çok da öfkeli bir Charlie. Eğer evimizde, eğer sorduğumuzda evine gelecek mi? Buraya üç bin like istiyorum sizden arkadaşlar. Lanetli Charlie Charlie ceza vermemesini istemiyorum arkadaşlar ki üç bin like kesin arkadaşlar. Bakın ne olacak sordum. Dostlar mutfak kurdu. Bakın ne olacak. İnşallah bu videoya üç bin like gel gelir arkadaşlar. üç bin like gelirse arkadaşlar bu videoya e, lanetli Charlie Charlie ceza vermeyecekmiş. Bakın göreceğiz. Siz de bakın lanetli Charlie Charlie li li sen yapabilecekmiş. Hepimiz hoş geldiniz. Tafadül istiyorum arkadaşlar. Ben unutmayın. Hala kanalıma abone değilsiniz. Aşağıda videoda kanalıma abone olmayı unutmayın. Tüm kanalda paylaşmayı unutmayın. Çünkü lanetli Charlie Charlie videosu siz demişsiniz. Ben de siz çekiyorum onu video ve benim unutmayın ki ceza vermesin. Tüm video geleni besmiş. Şu ana gelebiliyor. Adamsız. Siz de doğrudan gibi devam etmediniz. Bu videoda yaman unutmayın. Yine beni pes güzel. Öyle yaman unutmayın. Eğer beni Instagram'dan takip etmek istiyor, bana sohbet etmek istiyor, bir line yapmamdır. Ama burada tekrar tekrar Instagram ki bu kadar ya beni takip edin. Hala takip edin. Takip etmeyin. Kazanmak takip takip. Evet arkadaşlar, sonra bıçak açacağım. Zıpırsa ve bunu lanetli Charlie Charlie kullanacağım. Bakalım ne olacak. Kağıdımız var arkadaşlar. Bu kağıt normal kağıt değil. Yanmış bir şekilde kağıt olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada e, bak yes ve no no, bunlar hepsi yanık.
Biraz kötü kokuyor ama e, inşallah lanetli Charlie Charlie bize zarar vermez. Burada üç bin like istiyorum ki üç bin like gelsin burada. YouTube'da bana üç bin like istiyorum sizden arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an buradayım ve İnşallah lanetli Charlie Charlie bana zarar vermez. Hadi başlayalım ya. Charlie Charlie lanetli Charlie Charlie. Başlıyorum. Mesela düzeni kurdum. Lanetli Charlie Charlie'nin bir kişi var arkadaşlar. Onu yazdı bak. Nerede? Heh. Bu ikisi dökeceğim. Döktüm arkadaşlar. Şimdi şey yapmış mı? Lanetli Charlie Charlie. Lanetli Charlie Charlie. Lanetli Charlie Charlie. Arkadaşlar üç kere lanetli Charlie Charlie. Şimdi bu da mı? Lanetli Charlie Charlie. Evimde misin? Yoksa benim yanımda mısın? Bilmiyorum. Abi! Yerse çok yedi. Lanetli Charlie buradaymış. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bakalım bizi seviyor muymuş? Lanetli Charlie Charlie. Bizi ve izleyen takipçilerimizi, akrabalarımızı seviyor musun? Ailemizi seviyor musun? No! Bizi sevmiyormuş. Lanetli Charlie Charlie bizi sevmiyor. Noah'dan geldi arkadaşlar. Noah geldi. Hayır geldi. Lanetli Charlie Charlie bizi sevmiyormuş. Ailemizi sevmiyor. Akrabalarımızı bile sevmiyormuş. Ankara, arkadaşlar. Lanetli Charlie Charlie. Ankara'nın akrabalarımızı seviyor musun? No, Ankara akrabalarımızı bile sevmiyormuş. İstanbul'a da yine soracağım. Lanetli Charlie Charlie. İstanbul akrabalarımızı seviyor, seviyor, seviyor musun? Arkadaşlar gene haydi. Lanetli Charlie Charlie biz sevmiyormuş anladım ha. Bizi sevmiyor. Vay, şu an çok üzüldüm. Bizi sevmiyorlar, bize çok üzüldüm arkadaşlar. Her neyse. Biraz sinirli adresi olan nazik sorar. Öyle, öyle sinirlenecekse söylemedim. Lanetli Charlie Charlie. Bana zarar verecek misin? Yani hesabını ödeyecek misin? Oh. Oh, şükür olsun. Şükür olsun bizi duymayacak, zarar vermeyecek. Tamam.
Lalentli Carli Carli bu videoya üç bin like gelirse bana zarar vermeyecek misin? Arkadaşlar yes hoca geldi. Evet hoca geldi arkadaşlar. Yes. Yeniden geldi. Evet dedi. Buradan üç bin like istiyorum sizden arkadaşlar. Lalentli Carli Carli. Kamera sanatını ve kamera sanatını gerçekten dedikodumu biliyor musun? Uh, biliyor musun? Şimdi ne söyleyeyim ne söyleyeyim. Sonra bile benim ayağıma titremeye başladı. Lalentli Carli Carli. Sen tam bir şerefsizsin. Ne oluyor lan? Sen Lalentli Carli Carli. Özür dilerim senden. Oh. Önemli değil. Lalentli Carli Carli. Van Gülü, Van Gölü canavarı biliyor musun? Yani bizim videomuzu izledin mi? Van Gölü canavarı izledin mi? Gerçekten var mı Van Gölü canavarı? Olmuyor suçu. Yeter hocam geldi. Van Gölü canavarı biliyor musun? Duyduğumuzu da takip ediyor. Duydum bir tekrar. Ne takip ediyor? Lalentli Carli Carli. Beni Instagram'da takip ediyor musun? Çok korktum. Yemin ediyorum. Bizi takip ediyor. Hadi bakalım abone olacak mı? on dokuz. yirmi abone olmak istiyorum arkadaşlar. Lalentli Carli Carli. Kanalıma abone olur musun? Yani YouTube kanalıma için kanalıma abone olur musun? yirmi abone olmak istiyorum. Abi! Abone olacak mısın? yirmi yirmi abone olacağız. yirmi abone olacağız arkadaşlar. Lalentli tekrar soru sorsam arkadaşlar. Sen. Az ben ne yapıyormuş? Lalentli Carli Carli. Şu şu şu. Ders sor. Lalentli Carli Carli. Ders çalışıyor musun? Hayır. Hayır dengeli. Dolar dengeli. Lalentli Carli Carli çalışmıyormuş. Lalentli Carli Carli. Koronavirüsü biliyor musun? Ya pandemi azası varken evden çıkıyor musun? Hayır. Evden çıkmıyor arkadaşlar. Ne geldi? Koronavirüsten dolayı çıkmıyor. Oh, bakalım gene bir şey sevmiş mi? Lalentli Carli Carli. Gene bir şey sevdin mi? Abi hayır. Bir şey sevmedi.
Bizi sevmiyor anladığım kadarıyla. Lalentli Carli Carli. Senin kardeşin Charlie acaba burada mı? Yani benim evimde misin? İkiniz de benim evimde misiniz? Ne oldu ona da verme. Oh. Tamam. Oh tamam. Tamam, ceza vermeyecek arkadaşlar. Lan ne oluyor? Lan! Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Eğer bu dünya üç bine gelmezse hepinizi öldüreceğim.
Ne oluyor? Arkadaşlar bu videoya üç bin gelmezse hepinizi öldüreceğim diyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Eğer bu dünya üç bin gelmezse.
Abi sen ne? Sen ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bir saniye arkadaşlar. Kılıf sıktı. Ne oluyor lan? Lan?
Eğer bu dünya üç bine gelmezse hepinizi öldüreceğim.
Arkadaşlar bu videoya üç bin like gelmezse hepiniz öldüreceksiniz. Bunu yapmam gerekiyor. Bunu yapmam gerekiyor. Dostlarım, umarım beğenmişsiniz, beğenmişsiniz. Sadece bu videosu aşağı bize beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bize zarar vermesi için üç bin like gerekiyor arkadaşlar. Bu videoya üç bin like gelirse, bu videoya üç bin like gelirse Lalentli Carli Carli bize zarar vermeyecek. Bu da üç bin like gelmese Lalentli Carli Carli bizi öldürecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, ben de şimdi bütün kapıyı açacağım. Kendinize iyi bakın dostlarım. Lalentli Carli Carli bize zarar vermemesi için bizi sevmiyor arkadaşlar. Kendinize bakın. üç bin like istiyoruz işte. Döndü, döndü ve sanki sen döndü. He, belli vardı, belli var, belli ve belli ve.